Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda Flowgorithm programını nasıl kuracağımızı göreceğiz. Öncelikle internet sayfamızı açıyoruz ve arama bölümüne e, Flowgorithm yazıyoruz. Flowgorithm yazdıktan sonra karşımıza gelen sayfada e, nokta org ile biten site kendi resmi sitesidir. Buraya giriş yaptıktan sonra e, şurada yukarıki bölümde görmüş olduğunuz üzere birçok dil desteği bulunmakta. Bunun yanında Türkçe de dahil olmakta. Bu sayfaya sıklıkla girmenizi tavsiye etmekteyim. Çünkü burada gerekli dokümantasyonu e, mevcut. Yani nasıl, neyi nasıl yapacağınızla ilgili birçok örnek de mevcut. Ve konu anlatımı ile ilgili kullanılacak olan birçok işte fonksiyonlardır, operatörlerdir, sabitlerdir, veri tipidir. İşinize yarayacak birçok şeyi burada anlatmakta. Biz indir bölümünden bilgisayarımıza uygun olan versiyonunu indireceğiz. İşte burada bir altmış dört bit diyor, bir de otuz iki bit diyor. Buna göre e, biz bunu nereden temin edebiliriz? Nereden öğrenebiliriz? Bilgisayarımızın üzerine sağ tıklayıp özellikler dediğimiz zaman karşımıza gelen bölümde burada altmış dört bit işletim sistemi ya da otuz iki bit işletim sistemi e, yazmasına göre indirme işlemimizi yapacağız. Benim bilgisayarım altmış dört bit. Hemen geliyorum. Burada altmış dört bit olanı tercih ediyorum. Ben şu anda Windows yedi olan bir bilgisayara bu kurulumu yapıyorum ama Windows on ve sekiz için olanlarda e, olan da yedi için problem çıkartmıyor. Buraya tıklayarak indiriyoruz. İndirme işlemi e, aşağı yukarı iki megabayt, yani çok yer kaplamıyor bilgisayarınızda. Hemen iniyor. Klasörde göster dediğim zaman ben bunu daha önceden indirmiştim. İndirmiş olduğumun üzerine bir tane daha indirince yanına bir olarak uyarı verdi. Buraya hemen çıkartıyorum. Çıkartma işlemini yaptıktan sonra burada Flowgorithm'in e, setup'ını görüyoruz. Şu üstteki setup'ı çift tıklayarak kurulma işlemine başlayabiliriz. Tabii şu anda benim makinemde öncelikle kurulu olduğu için ben önce kaldırıyorum bilgisayarımdan. Evet, şimdi tekrardan kurma işlemine başlıyorum. Kurma işlemine başladığımda e, kurma işlemiyle ilgili ileri diyorum. Burada lisansı kabul ediyorum. Bilgisayarda dosyaların nereye kurulacağını bana gösteriyor. Başka yere kurmak isterseniz şuradan Browse bölümünden başka yere de gö- e, gösterebilirsiniz kurmak için. Daha sonra tekrardan ileri diyoruz. İzin verdikten sonra kurulum işlemi tamamlanmış oluyor. Burada framework önemli. Mesela burada diyor ki net e, dört nokta altı kullanır. Mesela bu sizde yoksa e, bunu Windows güncelleştirmesi olarak da alıp e, kullanabilirsiniz ya da kendiniz Microsoft'un kendi sitesinden indirip kurulum yapabilirsiniz. Ama büyük bir ihtimal sizin bilgisayarınızda o versiyon muhakkak kuruludur.
Hemen geliyorum. Şurada bakın Flowgorithm gelmiş. Flowgorithm'in üzerine tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra Flowgorithm'ine hemen ilk programımı yazıyorum. Çalıştırdığımda herhangi bir problem olmadan bana çıktı verdi. Programın çalışmasında herhangi bir problem yok. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.